Girdik ya. Çek şu motoru. Çek motoru, çek motoru. Az ileri al. Ben buradan dönemem. Motor göçtü oğlum içine. Motor çukur oluşturdu. Lan gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Koş. Ahmet abi koş. Koş. Amına koyayım ya. Kenan abi de sikine değil amına koyayım, olaya bak. Yok herhalde. Bir.
Kuma gömdü. Sola doğru yatmaya başladı. Tuttum. Düşüyor dedim. Kenan abi sana gösteriyorum. Böyle yavaş yavaş. Hiç arkasına bakmıyor. Tutuyorum. Gördü Ahmet abi. Ahmet abi yer araya koyacak. Durmuyor diyor. Bu da durmayacak burada diyor. <laughs> Tamam. Bura durmayacak. Bura <coughs> durmayacak diyor. Gördü. Onur abi yukarı bastırarak çıktı. Allah'ım gelsin diyor artık. Gelmedi. En son saldım motoru. Ama ben de düştüm. Ayak altta kaldı. Yok hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. He? Yok be oğlum, sanki bir şey olmadı. Dur.